Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu kıymetli kardeşlerim. Her türlü sihrin iptali için dedik. Çok soru alıyoruz. Çünkü bugün sihir ayaklara düştü yani. Şimdi evvelden böyle değil. Sihir yapacak adam, yaptıracak adam bulmak zor idi. Bunun masrafı çok olduğu için herkes efendim bunu yaptıramıyor idi. Ama şimdi bu çoluk çocuk ayağına düştü. Kimisi de sahtekar, hakikaten sihir yaptığı yok ama efendim işte sihir yapılır falan, bağlanır falan, uzaklaştırılır falan derken Instagram'dan, oradan buradan dahi sanal medyumlar, büyücüler falanlar filanlar insanların maalesef akıllarını çelmeye başladılar. Kimileri hakikaten bu işte muvaffak oluyorlar, bu işi biliyorlar ve şu anda tabii yüzlerce insan bu sihrin, binlerce insan bu sihrin tesiriyle yüz binlerce insan sıkıntı yaşıyor. Bize gelen mesajlardan biliyoruz, bize gelen efendim telefonlardan, telefon sayılarından biliyoruz bu problemleri ne kadar çok yaşadıklarını insanların, bu sihir sıkıntısını. Şimdi bir iptali sihir tertibi sizlere onun için anlatmak istiyorum. Şefik bin Yakup el-İskilifi Hazretleri bu tertibin her türlü sihri iptal edebilecek kuvvette olduğunu söylüyor. Ama yapandaki ihlas da mühim yani. Bu tertibi uygulayan, yazan kimsedeki ihlas da mühim. Evvela bir gece vakti bir kağıda H harfini, H, ekrana da verelim ki çünkü birkaç tane H harfi olduğu için Arapçada ekranda görmüş olduğunuz gibi 5 defa H yazıyoruz. 5 defa lam harfini yine Arapça olarak yazıyoruz. H, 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 lam, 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 lam. Hemen ardından bakın ekranda resimde de görüyorsunuz. Bir ayet-i kerime geliyor. Bu ayet-i kerime İsra suresinin 81. ayet-i kerimesi. İsra suresinin 81. ayet-i kerimesini yazıyorsunuz. Kağıdı ay ışığını görebilen bir yerde o gece bekletiyorsunuz. Balkon vesaire olabilir yani. Efendim ama çıktığınız zaman ayı gördüğünüze şahit olun. O kağıdı böyle bir gece dışarıda beklettikten sonra sabahında su ile bozuyorsunuz. Bunu su ile bozabilmeniz için bunun neyle yazılması lazım? Zaferan mürekkebiyle yazılması lazım. Normal mürekkeple yazsan bunu efendim bir senede bekletsen bozulmaz ama zaferan hemen birkaç dakika içerisinde bozulur. Yani bozulmasından kasıt kağıt bembeyaz kalır, suya karışır. Bu hale geldikten sonra sihir olan kimse bunu içiyor. Şeyh Şefik bin Yakup da diyor ki bunu o kişi içtiği anda vücudundaki sihir iptal olur diyor. İşte buradan inşallah sizlerle paylaşmış olalım bu duayı. Allah'a emanet olun. Vesselam.